Grom'la hiç oynamıyorsun ya. Deneme yerleri, iskelet kafaları kırıyoruz ya. İşte onları kırdığımız yer. Hadi bak.
Hazırım.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Videoya başladık. Ama yanımda babam var. Baba takip et beni. Bunlar deneme yeri, tamam mı?
Tamam. Oo, onlar bu.
Bunları kırak. Ben keşke burayı Albayrak yeri yapsam. Albayrak yeri yapsaydım. Dur ben gidip çalılara saklanayım.
Anneciğim acıktın mı?
Ay.
He?
Hayır. Gel baba, sana vuracağım. Allah adam. Göklerde kartal gibi. Şimdi de Albayrak'ı seçeceksin. Bakalım Albayras'la da yenebilecek misin beni?
Haritanın adı aile.
Hı hı.
Aha. Ha. Bu kafaları kırıp çıkabiliyorum ben bunu.
Lan bana ne yapıyorsun? Bana vurma.
Tamam olmuyor sana.
Yine öldüm.
Ah be.
Bu sefer de Brock'u alacağım.
Albayrak ben sevmedim. Ben kendi istediğim karakteri alacağım şimdi.
Ben Brock'u aldım. İnşallah bu sefer Brock'la yaparım ya. Çok güçlü karakter yasak ama.
Çok güçlü karakter yasak mı?
Evet.
Max alayım o zaman. Max'le hiç oynamıyorum, bir kere deneyeceğim.
4 vuruşu var onun. Bana hiç vurma.
Bir Penny vardı, ona da ben nasıl öldüm?
Ah be.
Sen bence şey al.
Lan Penny hepsini indirdi lan.
Bence sen şey al. Dur kimdi? Adını hatırlamıyorum. He. Leon o. Görün en azından ultini doldurup görünmez olup saldırırsın. Değil mi?
Aldım hadi yani.
Mantıklı bir karakter.
Hı hı.
Ben de hazır verdim.
<clears throat> Yap böyle.
<clears throat> Aa şansa bak, yüklerin olduğu yerde doğdum.
Seni indirdiler mi?
Yok bu sefer ben yük alıyorum. 5 yüküm var. Vurduğum ölecek ya. Dur şunları kırarak gideyim de.
Benim de 5 yüküm.
Savaşa var mısın?
Gel neredesin?
Ben en sağdayım. Aa, 6. yük. Ben öldürdüm adamı. Ben kaçarım ki. Lan ölmeyeceğim. Biliyorum ki hangisi olduğunu. Klonunu öldürdüm. Şimdi sıra sende. Hadi vur, hadi vur. Hadi vur. Uy. Ölmüyorum, evet. Ölmüyorum. Çok güçlüyüm. Burada sen görünmez mi oldun ya? Lan bu sefer herkesi siliyorum. Albayras'ı seçeceğim. Sen Leon'da dur. Senin işini bitireceğim. Aa, sen şimdi bittin. Onu 4 kez yükselttim.
Yükleri alana kadar bırakacaksın.
Bırakıyorum.
Sen de git yüklere saldır.
Ben de şu alttaki ikilileri kırıyorum.
Yük topla.
Bütün
Kaç yük aldın?
ben 2 yük aldım.
Bende 4 yük var, sende de 4.
Bende de 4 yük var.
Hı. Ben şimdi savaşıyorum abi.
Hayır, canlar fullenecek önce.
Saat kaç falan?
Heh, tamam. Benimki fullendi, seninki?
2'ye 5 mi? Benimki de full şu an. Buralarda başka yük var mı?
Tamam.
Yok.
En yanının en üstünde yükler var.
Aa, evet.
Ben koruma yaptım. Göklerde kartal gibi.
Ama bir dakika. Orada hile var. Baştan oynayacağız. Ben gaza girmiştim.
Tamam.
Enerjim düşmüştü. Hemen hazır de.
Tamam. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha.
Şimdi
O kadar video çekiyoruz.
yüksüz. Hadi gel hemen savaş.
Yüksüz savaş. Hoppa. Ben yokum. Düş.
Göklerde kartal gibi.
<laughs>
Hı?
İstersen bir de Asil'in krallığında oynayalım.
Oynayalım. İstediğin yerde oynayalım. Çift hesaplaşma mı? Ha benim.
Ha.
Ben karşıya geçeyim. Hı.
Ne doğru.
O zaman ben Bibi'yi alırım.
Bebe oyunun en kötü karakteriydi, hatırlıyorsun. Doğru. Ben futbolda kimle?
Ezik ya.
Sen benden daha az biliyorsun. Bak ya bak ya.
Sen söyle hangi karakteri alayım?
Şele.
En düşük kupalı karakterimi alacağım bir dakika.
Ben en yüksek kupalı.
En az kupa Tara'ymış. Aldım.
Benim en çok kupa Nitime.
Şimdi seni yok edeceğim. Hadi gel, hadi gel. Ben Nita'yla iyiyim bir kere oyunda. Bak gol. <laughs> Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi. Baba sen de gelip gol atana kadar ben seni öldürürüm. Bu sefer ben ultiyi dolduracağım, sonra başlayacağız. Dur atayım şunu. Ultiyi dolduracağız öyle. Önce ben ama.
Sen de beni indirdin.
Gol atmak yok.
Aynı anda doğacağız zaten. Top sana daha yakın.
Gol atmak yok daha. Ha şimdi. Ayımı attım, ayımı atamadım. Ayımı attım. Şimdi ne yapacağım? Bakalım ayımı attım. Dıt dıt. Ben ayımın arkasına geçeyim. Ayım seni dövmeye geliyor. Şimdi ben de gol atmaya geliyorum. Bu.
Ah be. Hemen doğulan, hemen doğulan, hemen doğulan.
Sen doğana kadar.
Şimdi ben en yüksek kupalı karakterimi alayım.
Şimdi ben de en az kupalı. O iyi karakter. En az kupa. Aa, en az kupa değil ama.
En çok kupa bende kimde var? Birinci görürsün.
Olamaz. Düşündüğüm kişi de mi? Bakayım.
Girince göreceksin. Kimi düşündün? Önce sen onu söyle.
Ben Dynamite kalamaz. E bende de Grom. İkimizde de dık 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 dık. En az kupayla seni yok ettim. Sıfır kupalı karakterimle yok ettim seni. Perfect. Hihihi. Sen istediğin gol kadar gol atmaya çalış.
Dynamite iyi değilmiş.
Dynamite hiç iyi değil.
Grom daha iyi yüksek atıcı.
Ah be.
Sen bana kötü derken iyiydi sana.
Tamam lan, bunu sen istedin.
Sen de şunu istedin.
Al.
Al en kötü. Ya hiç.
Değiştirmişsin yarışı.
Bak bu sefer bak haritaya bak. Ne görüyorsun gör. Haritaya bak. Bak ne görüyorsun şu an.
Hapis.
Şimdi o hapiste doğarsan ne yapacaksın?
Ultimi, aha hapiste doğdum zaten.
Ben de hapiste doğdum. Öldüreceğim ilk kişi sensin. Benim ya. Bu arada başkasının yükünü dalmak yasak. Yani tek kendi yanında hangisi? El Primo seçmiştim. Bakıyorum.
Hayır, burası için başka karakter seç.
Ben hesaplaşmada kimle iyiyim?
El Primo ile iyisin. Ama El Primo yok. Var mı? Hadi aç.
Seni döveceğim şimdi.
Ezik.
Ben El Primo ile harikayım bir kere. Geliyorum. Al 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 al. Sen bana ezik mi dedin? Al al al. Her şeyi ben öldür. <laughs> Çıldırık gibi yok ettim <laughs> ulti. Karakter benden kötü oldu. Bra. Sen daha kimi seçtiğimi bilmiyorsun. Yeni karakteri arıyorsun bakıyorum.
Ben ezik değilim. Çok karakterim var benim.
Sen nerede doğdun? Sen hapiste doğmadın mı? Sen hapiste doğmadın. Ben de o zaman senin hapiste bir yerde çok güzel, benim ne olur dediğim bir yerde göreceksin şimdi beni. Neresi tahmin et.
Neresi?
İlk hece R ile bitiyor. İkinci hece G ile bitiyor. Hangisi?
Hı?
İlk hece G ile bitiyor. İki hece. Ha. İlk hece R ile bitiyor. İkinci hece G ile bitiyor.
Ben bilmiyorum oğlum, ne o?
Burger.
King.
Evet. Şimdi Burger King haritamda oynayacağız. Bakalım Burger King'de sen misin baba, ben mi? Bu arada sesli konuş biraz ya.
3900 vuruyorum. 3900.
Yuh artık.
4050 vurdum.
4050 oh. Bekliyorum seni hala.
Evet, bunu indirdim. Dur, onunla hesaplaşmaya kaldım.
Sende de var, bende de var o.
Bak!
Hadi bakalım Burger King'de de iyi misin görelim. Burger King'de bir kere evet, satıcı yeri var. Satıcı yerinde doğabilirsin yani. Hazır dedim ben de. İnşallah satışta doğmam. Satışta doğdum. Ben satışı koruyorum. Soymayın bizi. İçimden bir his sen öleceksin diyor ama. Lan ne yapıyorsun? Baba ya. Dua edeceğim inşallah babam.
Aa, beni oyundan attı la.
Hayır hayır oynuyorum.
Ama çıktım oyundan.
Neyse geri.
Biz kazandık değil mi?
Yo, siz kaybettiniz.
Yıldız oyuncu da ben oldum değil mi? Bırak lan bu işleri.
Evet.
Yıldız oyuncu da ben oldum. Bir kere knockout'ta ilk eli biz aldık. Biz kaybetmiş olsaydık bir el daha oynuyor olurdunuz.
Doğru.
Hı. Hadi bir daha.
İstersen başka harita açayım.
Hayır, bunu oynayamadım ki ben, bir daha oynayayım.
Bundan sonra en zor haritayı açacağım. En zor haritadan sonra video bitiyor. Yine mi?
Keşke ben Brock'u alsaydım ya. Aa, ölüyor, ölüyor. Ölüyor. Ne yapıyorsun baba? Saldırma. Sonra yine saldır bari. Haha, yendik biz.
Kim yendi?
Bunu. Biz. Adamın ama neden kullanmıyorsun ultini?
Kim olmuş yıldız oyuncu?
Sen. Hadi bakalım baba.
Hı.
Ve FGH'ye kazanman imkansız yahu. Hadi bakalım.
Teke tek diyorsun.
Evet.
Albay Raf'la.
Evet. Ortaya bakalım gidebileceğim mi? Hem de senin için kırmızı takımınkinden gittim. Hadi. Hadi al beni al. Hadi al beni al. Hadi al beni al. Al kırmızı takımınkinden çıktım hatta. Burada ne oluyor ki? Hop.
Bilmiyorum ki onun özelliğine bakacağım şimdi.
Aha, ben kaçıyorum. Aa, şuraya yer yaptım. Oranın içine gireyim. Aa baba.
Hı.
Özel güç al. Adam akıllı çıktı. Adam akıllı çıktı. Ulti kullanıyor ya. Hadi gel buraya gel. Hadi burada kapışak. İçeriye gel, içeriye, içeri. Ben şimdi açacağım. Sonra boks haritası yapacağım. İkimiz de El Primo'yu alacağız. El Primo ile boks yapacağız.
Tamam.
Hadi bakalım. Boksta bakalım.
Tamam.
Daha var ya. Daha kazanmama var.
Kazandım da.
Berabere bittiniz kızım. Aha. He, mavisi sendeydi, tamam.
Baba.
Hı.
Çık diyorum şimdi. Şimdi ben haritayı açacağım. Burger King'e söyle. Bir işe yaramıyor zaten. Bu en zoru. Söyledim zaten. Bakalım sen ben. Hatta ismini de biliyorum. Dur yanlış gitti şunu.
Ama bak benim dondu.
Heh.
Evet geldi. Ay şarjım 9 olmuş.
Dur. Neyse. Hoş. Baba ya, siz kazanın ya da karşı takım. Çünkü boks haritam bitti bile.
Tamam.
Bu arada El Primo'yla hesaplaşmada kim iyi ben iyiyim. O yüzden seni yok edebilirim ha. Ve El Primo boksör mü değil mi?
Boksör.
Boks haritasını o yüzden yaptım. Hatta gereken karakter seçilsin. Baba, sana arkadaşlık isteği atacağım. Hem sen gelince
Hı.
sonra boksta kapışacağız. Bakalım sen misin? Yoksa ben mi?
Tüh be, beni indirdi.
Öldür öldür.
Enerjim çok azdı, Nita beni indirdi.
Ya hala vaktiniz az. Artık çok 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 iyi değil. Kabul et.
Alo. Efendim abi. Yok abi. Ne abi o? Ha ben çocuğu arar sorarım abi. Geldiyse şey yapar. Tamam. Tamam abi. Ay, döneceğim mi gece orada mısın? Tamam. Tamam abi. Hadi bay.
Bu arada El Primo seçti mi sen?
Açılmıyor ki.
Açılacak. Artık bekletmiyor bu arada.
Annen nerede oğlum?
Annem işe gitti.
İşe mi gitti?
Evet.
Saçmalama lan.
Evet. Yok.
El Primo nerede lan? Bir oyun daha oynarım çıkarım sonra, tamam mı?
En az El Primo en az kupa ya. Tamam, ben hazır vermiştim.
Hani teke tek kapışacaktık El Primo'larla.
Ha doğru ya. Baba neyse. Direkt öl gitsin. Direkt öl gitsin. Heh. İyi oldu. Herkesi silmeyi unutmuşum ya. Siliyorum.
Ya.
Ben geliyorum.
He.
Ya atmak yoktu ama.
Demedin ki atmak yok diye.
Söylemiştim girmeden önce. Unutmuşsun demek. Ben de seni atarım. Yukarıda da geliş yeri var. Yukarıdan gel.
Heh. Evet şöyle.
<laughs> Gel, gelme. Ben de ulti atarım.
Ben kazanırım her zaman. Tamam bak şarjıma bak. Şarjım gelir çıkıyor.
İstersen en iyi karakterini.
Çıktım.
Baba. Dit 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 dit.
Bak gitti gördün mü? Oyundan çıktım tamam.
Terledim.
Terledin mi? Çıkar üstündekini.
Bu mu?
Hı.
O zaman en altında bir şey kalmaz.
Kalmasın.
Sen de çıkar.
Ben terlemedim.
Aynıyız böyle.
İlla aynı olmamız mı gerekiyor?
Aynı olanlar hep aynı olmaz.
Olmaz.
Yani tek günde aynı oluyor.